Hak yolunda çok imtihanlar ve çok imtihan mihenk taşları vardır. Eğer sen doğruluktan bir kâr elde ettiysen, küçük de olsa manevi bir kazancın varsa sakın ağzını açma, kendinden bahsetme. Kendini üstün görme. Çünkü hak yolunda çok imtihanlar, çok imtihan mihenk taşları vardır. Birçok hususta seni deneyen imtihan mihenk taşlarına bile imtihanlar vardır. Yani seni imtihan eden kişilerin, senin manevi değerini anlamak için seni mihenk taşına vuran mürşitlerin de imtihanları vardır. Onlar da her insan gibi Hakk'ın imtihanından geçerler. Cenab-ı Hak buyurdu. İnsan doğuşundan ölümüne kadar her sene iki defa imtihan olur. Babacığım, bu dünyada imtihan içinde imtihan vardır. Aklını başına al da küçük bir imtihanla kendini satın alma. Yani ufak bir imtihan geçirmekle kemale erdiğini sanma. Harut ile Marut'un hikayesi ve onların Hak Teâlâ'nın imtihanına karşı yiğitlik taslamaları. Harut ile Marut göklerde, yerlerde gördükleri bütün eserlerde Allah'ın sanatını, yaratma gücünü ve kendilerinde zuhur eden kuvvet ve kudretini gördükleri, sezdikleri için hayran olmuşlar. Padişahlar padişahının akıl almaz işlerinden azar azar kahretmesinden ve o kahır içinde mutluluğun gizli bulunmasından şaşırmışlar, kendinden geçmişlerdi. Allah'ın içinde mutluluğu gizlediği kahır ve azabı böyle mest eder, şaşırtır, kendilerinden geçirirse Allah'a miracın, Allah'a yükselmenin ve onu manen bulmanın ne biçim bir mestlik vereceği düşünülmelidir. Hakkın içinde mutluluklar gizlediği kahır tuzağındaki yem böyle bir mestlik verirse ya onu ihsan sofrası, iyi öğüdü ayırt etmeden bütün kullarının önüne cömertçe açtığı çeşitli nimetlerinin sofrası neler verir, neler lütfeder. Harut ve Marut mest olmuşlar, nefis ve şehvet kemendinden fırlamış, kurtulmuşlar. Açıkçasına hay edip duruyorlardı.
Fakat yürüdükleri hak yolunda öyle bir pusu, öyle bir imtihan vardı ki, onun fırtınası dağı bile saman çöpü, çöpü gibi kapıyor, kaldırıyordu. Hakkın imtihanları onları alt üst ediyordu ama mest olanın böyle şeylerden haberi olur mu? Benim gibi sen de şehvet sarhoşluğundan kendini kurtar. Şehvet mesti olanı deve üstünde seyret. Dünyadaki bu şehvet sarhoşluğu da meleklerin sarhoşluklarına karşı pek azdır. Çünkü dünyadaki şehvet sarhoşluğu cismanidir, bedene aittir. Meleklerin sarhoşluğu ise ruhanidir. Melek sarhoşluğu şehvet sarhoşluğunu giderir. Çünkü erkeklik ve dişilik nedir? Bilmeyen melek nasıl şehvete kapılabilir? Ey gafil! Sen tatlı su içmeyince acı su sana gözdeki nur gibi hoş gelir.